Oruç tutmak sağlığı nasıl etkiler? otuz gün oruç tutan bir insanın vücudunda neler olur? Dünyanın dört bir yanında milyonlarca Müslümanın oruç tuttuğu Ramazan ayı başladı. Ramazan, son birkaç yıldır Kuzey Yarımküre'deki ülkelerde günlerin daha uzun, havaların da daha sıcak olduğu yaz dönemine denk geliyor.
Bu,
Norveç gibi bazı ülkelerde her gün yirmi saate yakın gıdalardan mahrum kalmak demek.
Peki oruç
tutmak sağlığı nasıl etkiler? otuz gün oruç tutan bir insanın vücudunda neler olur? İnsan bedeni, oruç tuttuğunu son öğünden sekiz saat sonra kavrayabiliyor.
Yani
bağırsaklar son öğünde alınan tüm besin maddelerini tamamen sindirdiği zaman, bir sonraki aşamada enerji ihtiyacını karşılayabilmek için karaciğerdeki ve kaslardaki glukoza yöneliyor.
vücut Glukozu
tükettiğinde de bir sonraki enerji kaynağı, vücuttaki yağlar oluyor.
Yağların yakılması
kilo vermemize, kolesterol seviyemizi düşürmemize ve diyabet riskini azaltmamıza yardımcı oluyor. Kan şekeri düşünce halsizlik başlıyor. Öte yandan, kan şekerinin düşmesiyle vücutta halsizlik ve uyuşukluk baş gösteriyor. Açlık seviyesinin en üste çıktığı zamanlarda baş ağrısı, mide bulantısı ve kötü ağız kokusu da semptomlara ekleniyor.
İlk bir
haftada neler oluyor?
Vücudunuz
oruç tutmaya alışmaya başlıyor.
Yağ
tüketti ve kan şekerine dönüştürdü. Sahur ve iftar vakitleri arasında su alımı azaldığı için vücutta terleme hızlanırken, sıvı kaybı da artıyor. İftar ve sahur vakitlerinde öğünlerde karbonhidrat ve bazı yağların gerekli düzeyde alınması, enerji üretimi için şart. Dengeli bir rejimle, protein, tuz ve su gibi belli besinleri almak da önemli.
sekizinci
günden on beşinci güne kadar yaşanan değişiklikler.
Bedeniniz
artık üçüncü aşamaya geçti ve vücut oruca neredeyse tamamen uyum sağladı. İngiltere'deki Üniversitesi Hastanesi'nin anestezi ve yoğun bakım danışmanı Doktor Maruf, bu aşamanın vücutta bazı olumlu etkileri de olduğunu şöyle söylüyor, gündelik hayatta çok daha fazla kalorili gıda alıyoruz ve vücudumuz hastalıkları atlatmak gibi önemli görevleri yerine getiremez oluyor, diyen tıp uzmanı, oruç sırasında bu durum yeniden dengeleniyor.
Cambridge Rezin
Vücut yeniden daha önemli fonksiyonlarına odaklanıyor, enfeksiyonlarla savaşması ve hastalıklardan iyileşmesi de kolaylaşıyor. otuz gün sonunda sizi neler bekliyor? Ramazan ayının ikinci yarısında, kalın bağırsak, böbrek ve deri toksinlerinden arınmaya başlıyor. Doktor Maruf bu dönemde organların maksimum kapasitesine döndüğünü söylüyor. Hafıza ve konsantrasyon yeniden güçlenirken, enerjinin de arttığını vurguluyor. Maruf sözlerine şöyle devam ediyor, oruç şafak vaktinden gün batımına kadar olan dönemi kapsar.
Böylece arada
enerji veren gıda ve sıvıları alabilme fırsatı olur. Oruç kasları korurken kişinin kilo vermesine de yardım eder. Ancak bedeniniz enerji için protein almaya başlarsa, ileri açlık moduna geçip kaslarınızı kullanmaya başlar.
Bu
en sık, günlerce ve haftalarca uzatılan oruç dönemlerinde görülür. Orucun sağlığa etkisi. Doktor Maruf orucun sağlıkla ilişkisini ise şöyle yorumluyor, oruç tutmak neyi ne zaman yediğimize odaklanmamızı sağladığı için sağlığa faydalı ama bir aylık dönemi uzatıp sürekli oruç tutulmasını önermiyoruz.
Orucu uzatmak uzun vadede yağı enerjiye dönüştürmeyi engeller ve vücut enerji kaynağı olarak kaslarınıza yönelir. Açlık moduna geçtiği zaman uzun vadede kilo vermeyi zorlaştırarak sağlığı kötü etkiler. Ramazan döneminin dışında da oruç tutulacaksa Maruf'un önerisi beş bölü iki oruç diyetini uygulamak. Yani haftanın beş günü sağlıklı bir şekilde beslenmek ve diğer iki gün oruç tutmak.